Herkese merhaba. Beni dinlemeye hoş geldiniz. Nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum. Çünkü bu kez sesli değil, görüntülü bir şekilde yayın yapacağım. Ve aşırı derecede gerginim. Çok gerginim. Çünkü şu an canlı olarak bunu kayıt alıyorum. Sonuçta canlı değilim ama yine de gördüğünüz üzere heyecanlıyım ve gerginim. Bu yüzden de ne konuşacağımı bilmiyorum. Defalarca kez yeniden başlatıp durdurdum. Nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum. Bu giriş kısmını bir şekilde halletmem gerekiyor ama maalesef henüz şu an hazır değil girişim. Küçük ama beni sevdiğini düşündüğüm abonelerim var. Küçük derken yaş olarak değil, kitle olarak küçüğüz ama büyüyeceğini düşünüyorum. Çünkü ben burada olmaktan, yani bu kanalda bir şeyler yapmaktan ki çoğu zaman farklı kanallarda değiştirdik. Nisa ile birlikte ben tek başıma da yaptım bunu. Ama sonuç olarak sizinle bir şeyler paylaşabiliyor olmak, insanların beni dinlediğini biliyor olmak beni çok rahatlatıyor ve anlaşıldığımı hissediyorum. İnsanlar tarafından anlaşıldığımı, dinlendiğimi, önemsendiğimi hissediyorum. Ki zaten beni tanıyorsanız 20'li yaşların problemlerini sıkça yaşadığım için 25 yaşında biriyim. Yaşadığım için çoğu sıkıntımı da paylaşarak aslında atlatabiliyorum. Instagram'da paylaşıyorum, YouTube'da paylaşıyorum ve bu şekilde kendimi rahatlattığımı düşünüyorum. Zaten bu 20'li yaş sıkıntılarını artık hepimiz çok biliyoruz. Beni dinleyen kitlenin de bana çok yakın yaşı olduğunu bildiğim için yani sıralamasam da şöyle bir göz göze geldiğimizde aslında hepimiz aynı şeyi yaşadığımızı biliyorum. Yaşadıklarımız da çoğu zaman dillendirildiğinde abartılı görünse de aslında bizi çok zorlayan şeyler. Mesela şimdi söyleyeceğim ama herkes diyecek ki yeter artık İrem, bıktık senin şu muhabbetinden, ama işsizlik muhabbeti var. Bu arada bunu ben böyle dillendirmemin sebebi bu konuda acizleniyor olmak, bu konuda kendimi acındırmaya çalışıyor olmak vesaire değil. Ya da bunu bir şekilde gözünüze sokmaya da çalışmıyorum. Bu iyi ya da kötü bir sebepten yapılıyor değil. Bunun sebebi kendimce bu durumu kabullenmeye çalışıyor olmam. Çünkü gerçekten benim için kabullenmesi çok zor bir süreçti. Çok büyük hayal kırıklığı yaşadım kariyerimle ilgili. Benim istediğim ya da hayal ettiğim şey mezun olduktan sonra öğretmenlik yapabilmekti, mesleğimi yapabilmekti. Ve bunu hemen yapmaya başlayabileceğimi düşündüm herkes gibi. Fakat günümüz şartlarında bu böyle çok da mümkün olmadığı için, hatta şu an imkansız hale geldiği için ben mesleğimi yapamadığım için hayal kırıklığı yaşadım. Ve mezun olduğum zamandan beri, 2022'de mezun oldum. Çok çeşitli psikolojik süreçlerden geçerek en sonunda bunu kabullenmem gerektiğini düşündüm ve kabullenmeye çalışıyorum kendimce. Çünkü işsizlik de benim şu an gerçeğim bu, hayatımı yaşadığım rutinim bu. Aynı zamanda yüksek lisans da yapıyorum, öğrenciyim ama öğretmen olarak da işsiz olmak, mesleğimi yapamıyor olmak gerçekten çok Üzücü bir durum. Bu artık ben işsizim muhabbeti yaptığımda işsizim, param yok, çalışmıyorum vesaire muhabbetlerini tamamen artık şakasına mı diyeyim, dalgasını falan geçiyorum. Bu yüzden yapıyorum. Yoksa bu benim artık çok büyük dert ettiğim bir şey değil. Öncesinde böyleydi ama fark ettim ki çok büyük dert ettiğin zamanlarda da bir şekilde çözüme ulaşamıyorsun ve üstüne kendini hasta edecek sebepler buluyorsun. Sürekli evde oturarak, hareketsiz kalarak ve psikolojini bozarak, tamamen stresle yaşayarak müthiş dertler açıyorsun başına. Sağlık problemleri aşırı derecede artıyor. Bunu yaşadığım için de dedim ki artık buna bir son vermem gerekiyor. Benim bu durumu kabullenmem gerekiyor ve artık bu hayatın akışına biraz kendimi bırakmam gerekiyor. Çünkü nasip diye bir şeye inanıyoruz ya hepimiz. Nasibim yokmuş demek ki şu an için en azından. Ama sonrasında benim için bu durumun tamamen değişeceğini biliyorum. Kendi mesleğim için olmasa da başka mesleklere yönelebileceğimi, bana başka kapıların açılacağını ya da benim artık bu kapıları zorlayacağımı düşündüğüm ve bildiğim için artık bunu bir akışa bıraktım ve şu an farklı bir açıdan bakmaya başladım mevcut durumuma. Örneğin diğer insanlar çalışırken ne yapamıyorsa, iş hayatında onları ne engelliyorsam, ne etkiliyorsa ben artık bunu tersine çevirerek bak çalışsaydın şunu yapamazdın İrem. Artık bunu yapabilmek için zamanın var, fırsatın var demeye başladım. Mesela yüksek lisansı ben gerçekten tamamen isteksiz bir şekilde bir şey yapmak için yapmaya başlamıştım. Ve bu yüzden de dönemimi uzattım. Ama şu an bu benim tamamlamam gereken bir şey olarak ortaya çıktı kendimce bakış açımı değiştirdiğim için. Çünkü çalışıyor olsaydım yüksek lisansımı yaparken çok zaman ayıramayacaktım. Verimli olmayacaktı benim için. Şu an çalışmıyorken bunu yapabilmek benim için bir artı. Ya da dil öğrenmek, mesela ben şu an İngilizce kursuna gidiyorum ve uzun zamandır gidiyorum. Bu benim hem sosyalleşmem için hem de İngilizce öğrenebilmek için yaptığım çok büyük bir adım. En azından evden çıkmak için yaptığım çok büyük bir adımdı. Ve İngilizce öğrenmek aslında çok büyük emek istediği için, zaman istediği için ben bu zamanı çalışırken bulamayacağım için en azından işsiz olduğum dönemde bunu halledebiliyor olmak da benim için bir artı. Onun dışında sosyalleşebilecek ortamım olması ve bunun için hiçbir yerden izin almam gerekmemesi çok güzel bir şey. Mesela arkadaşımın düğünü için Erzurum'a gidebiliyorum ve izin almam gerekmiyor. Ya da gündüz kendime vakit ayırabilecek bir şeyler yapabiliyorum. Herkesin mesai saatinde olduğu. Diyorum ki çalışıyor olsaydım bunun için izin alman gerekecekti. Alamayacaktın belki de. Ama şu an yapabiliyorsun. Ya da işte başım ağrıdığında, işte hastaneye gitmem gerektiğinde, hasta olduğum zamanlarda Diyorum ki çalışıyor olsaydın şu an sen bu ağrılarla, sıkıntılarla, sorunlarla bunu yapacaktın. Ama şu an öyle bir şey, öyle bir zorunluluğun yok. Evde kalabilirsin, kendine vakit ayırabilirsin. Bunun gibi çok fazla artı bulmaya çalıştım hayatımda. Çünkü sadece eksilere odaklanırsan artık işin içinden çıkamıyorsun. Bu yüzden biraz daha hayatıma artı katmaya odaklandım ve işsizliğin artılarını görmeye çalıştım. Yani tabii ki eksiler burada artılardan daha fazla ama bunları saymanın, bunları sürekli tekrarlamanın, sürekli bunlarla yaşamanın da hiçbir faydası olmadığını gördüğüm için eksileri biraz daha kenara bırakıp artılara odaklandım. Artılarla hayatımı yaşamaya başladım. Eksileri de sadece beni bir şekilde çalışmaya motive etmesi için, bana kapı açılması için, o zorlamak için, o anahtarı bulabilmek için kendimi motive kaynağı yaptım sadece o eksileri. Onun dışında artılarla hayatıma devam etmeye çalıştım. Bu artılardan biri de benim şu an mesela yayın yapabiliyor olmam, Instagram'da aktif olabiliyor olmam, sosyal medyada rahatça paylaşım yapabiliyor olmam bu artılardan biri bence ki çok büyük bir artı. Çünkü dediğim gibi ben burada kendimi çok fazla rahatlatıyorum ve bunu yapmadığım zamanlarda da ya da yapamadığım zamanlarda, ki çoğu zaman yapamıyor oluyorum, yapmıyor olmuyorum. Çok sıkıldığımı, içime kapandığımı, arkadaşlarımla bile bir şeyler paylaşmak istemediğimi, tamamen kendimi eve kapattığımı fark ettim. Artık bunu benim sanki düzenli ve zorunlu bir işimmiş gibi kalk mikrofonu eline al, videonu çekmeye başla, kayıt yap ve bunu paylaş. Artık bu kafaya girdim. Çünkü yapmadığım zamanlarda bu benim için bir hobi ve arada bir attığım bir şey oluyor ve artık bir ciddiyetinin olduğunu düşünmüyorum. Şu anda zaten hala heyecanlıyım. Cümlelerimin devrikliğinden ve diksiyon hatalarımdan <laughs> fark edeceksiniz ki hala çok heyecanlıyım. Ama dediğim gibi bunu yapacağım. Bu benim için önemli ve aynı zamanda paylaşım için bana bir fırsat. Çünkü sosyal ortamı sağlayabilmek benim en azından şu an için, yani aslında şu an iyiyim ama bir süre çok zordu. Özellikle üniversiteden mezun olup memleketime geldiğim zamanlarda zordu. Çünkü bütün arkadaşlarımı bambaşka yerlerde bırakıp tekrar memleketime döndüm. Yakın arkadaşlarım hep benden uzakta kaldılar. Yeniden Sivas'taki hayatıma adapte olmak benim için zorlaştı. Ama şu an bunun da zorluğunu yaşamıyorum. Arkadaşlarımla paylaşabilecek şeyler bulabiliyorum uzaktaki arkadaşlarımla. Ki zaten teknolojinin geliştiği şu çağda da artık uzaktayız ve iletişim kuramıyoruz gibi bir bahane olmadığı için biz bir şekilde bir yolunu buluyoruz o mesafeleri azaltmak için. Onlarla da sosyalleşebiliyorum, paylaşım yapabiliyorum. Sadece işte dediğim gibi hiç tanımadığın insanlara, belki de seni tanıyan ama senin hakkında çok az şey bilen insanlara bir şey anlatmak Biraz daha insanı rahatlatıyor. Daha bana anlaşılabilir hissettiriyor kendimi. Ki zaten benim anlattığım şeyler de sadece bana özel şeyler değil. Yani ben bu hayatta seçilmiş ve bütün zorluklar üstüne yüklenmiş bir insan değilim. Benim yaşadığımı yaşayan o kadar çok insan var ki, o kadar çok genç var ki ve bunu yaşayacak olan, buna aday olan insanlar da var. Bunu zamanında yaşamış olanlar da var. Ben biraz daha hepimizin ortak noktalarını paylaştığım için aslında biraz daha, nasıl diyeyim, tutunacak dal buluyorum aslında. Çünkü evet ben de bunu yaşamıştım ya da senin anlattığını ben de hissediyorum gibi şeyler de duydukça diyorum evet sanırım şu an başkalarının söylemeye çekindiği şeyleri söyleyebiliyorsun. Çünkü mesela işsizlikle alakalı ben işsizim demek, ben şu an çalışmıyorum demek insanlara kendini vasıfsız, değersiz, önemsiz hissettiriyor. Bana da hissettiriyordu. Ama artık bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu da yaşadığım bir süreç benim. Yani 25 yaşında da hemen iş bulacaksın diye bir şey yok. Üniversiteden mezun olur olmaz iş bulabileceksin diye bir şey de yok. Ki bunu yaşayarak gördük. Böyle olmadığını düşünüyordum ama böyleymiş. Ve 25 yaşında işsizsin ve ekonomik olarak kendince bir özgürlüğün yok. Bu durumda da yaşadığım şeyler diğerleriyle aslında ortak. Benim arkadaşlarımın neredeyse hepsi diyeyim bunu yaşıyor, yaşadı. Çünkü bizim bölümde atamalar zaten zor olduğu için bizim sınıfta bile hani o kadar atamalar yüksek bir oranda değil, yüksek değil hiç denecek kadar az bir atamamız vardı. Fakültedeki arkadaşlarım da öyle. Ki Twitter'a girdiğimde, Instagram'a girdiğimde, hala Twitter diyorum bu arada, X'e girdiğimde, Instagram'a girdiğimde hala insanların atanma ile alakalı sorunlarının olduğu, hayallerinin olduğu, hayal kırıklıklarının olduğunu görebiliyorum. Ben bu durumu biraz daha kabullendim. Yani bana artık ne yapıyorsun, sınava girecek misin, girdin mi, atamalar ne oldu diye sorduklarında artık atamadan bir şey olmaz da bakıyoruz diyorum. Çünkü gerçekten atamadan bir şey olmayacağının farkındayım. En son çünkü bilmeyenler için Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği'nde 29 kişi aldılar. Türkiye genelindeki sayı buydu. Ve 29'un içerisine girebilmek çok büyük bir psikolojik savaş gerektiren bir şey. Bu konuda da çok fazla boş konuşan insan var. Bu arada hiçbir umurumda değil. Sadece sizin de umurunuzda olmasın diye söylüyorum. İşte psikolojiymiş bilmem neymiş, bizim zamanımızda böyle bir şey mi vardı? Oturup eşek gibi çalışacaksınız da şöyle de böyle de, kusura bakmayın biraz şey konuşuyorum ama bunlar gerçekten sinirimi bozuyor. Madem öyle siz çalışsaydınız ve siz yapsaydınız. Şu an mevcut durumda memur olabilmek, devlette işe girebilmek, öğretmen olarak atanabilmek çok zorken ve insanlar hala böyle bomboş konuşuyorken sakin kalabilmek maalesef çok kolay bir şey değil. Ben de bu konuda kalamıyorum ama çoğu zaman da insanları umursamıyorum ya da çoğu zaman dalga geçiyorum, çoğu zaman şaka yapıyorum bunun üstünden. Çünkü insanları ciddiye alıp onlara cevap verdiğinizde gerçekten söylediklerinin önemli bir şey olduğunu düşünüyorlar ama tamamen boş konuşuyorlar.
Bunları bir kenara bırakın. Şu an üniversitede öğretmenlik okuyan arkadaşlar da keşke yapmasaydınız böyle bir şey, keşke bize böyle bir şey söyleyen olsaydı, hiç kimse söylemedi. Şu an artık iş işten geçti, okuyorsunuz ama bunlara hazırlıklı olun. Çünkü sizin zamanınızda da aynı şeyler olacak. Maalesef olacak. Ama bunları dinlemeyin. Ne kadar mümkün? Çok da mümkün değil. Bir süre dinliyorsunuz. Ben 3,5 sene oldu neredeyse mezun olalı. Uzun bir süre dinledim. Dinlemeye de devam ediyorum. O soruların muhatabı hala benim. Ama olabildiğince dediğim gibi çalışmayacağım ben, çalışmıyorum, çalışmak istemiyorum, atanamıyorum, işsizim evet gibi kısa cevaplarla ya da şakalaşarak bir şekilde geçiştiriyorum. Yoksa evet, benim de hoşuma gitmiyor bunları dinlemek. Sadece herkes konuşuyor. Evet, kimileri iyi niyetle konuşuyor, kimileri kötü niyetle konuşuyor ama çoğunun da aslında seninle, nasıl diyeyim, şimdi çok ayıp olacak ama salağa yatarak bildiği şeyleri tekrar tekrar soran insanlar var ya, böyle ben onlara sinir oluyorum. Onlar da çok fazla var. Sanki hiç bu ülkede yaşamıyormuş da, hiç gündemden haberi yokmuş da, hiç hayatında eline telefon alıp da bir haber görmemiş gibi ya da ne bileyim benimle daha önce bunu konuşmamış, bana bunu <laughs> sormamış gibi soran insanlara aşırı ayar oluyorum ama yapabileceğimiz de bir şey yok. Konuşsun herkes. Çok da önemli değil. Onları mı dinleyeceğiz? Dinliyoruz. <laughs> Yapabilecek bir şey yok ama umursamıyoruz. Dinliyoruz ama umursamıyoruz hiçbirini. Bu da yeni bir akım olsun. İşsiz ve atanamayanlar için dinliyoruz ama umursamıyoruz akımı, önemsemiyoruz akımı olsun. Hiçbiriniz dinlemeyin. Bunu dinleyin ama umursamayın, pardon. Bunlarla hayat zor çünkü. Yine bakıyorum 15 dakika olmuş. Çünkü ben konu bir şekilde <laughs> benim en sıkıntılı olduğum yerlerden açılınca susamıyorum ama şu an susmam gerekiyor. Bir sonraki yayında yine ne konuşacağımı bilmiyorum ama kesinlikle benim konuşacak bir şeylerim vardır. O yüzden sonraki videoya hepinizi bekliyorum. Ve yorumlara da yine ne konuşmak istiyorsanız benimle ya da bana ne sormak istiyorsanız ya da kendi deneyimlerinizi paylaşmak istiyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.